İkram eyleyen, bizleri Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına selametle, emniyetle, huzurla kavuşturan Yüce Rabbimiz, sana hamdü senalar ediyoruz. Hamdımızı, senamızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hatemen Nebiyyin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyliyoruz. Salat ve selamımızı ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, bin yıldır İslam'ın bayraktarlığını yapan bu aziz necip millet ki Malazgirt ile kapılarını açtığımız, Mirvekefalan ile tapusunu aldığımız ve büyük taarruz ile tekrar tapusunu tescil eylediğimiz bu aziz, mukaddes vatanımızı geçmişten günümüze bize selametle, emniyetle devreden tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, haseten yüzüncü yılını idrak eylediğimiz ve ilelebet payidar olmasını arzu ettiğimiz, istediğimiz, kıyamete kadar payidar kalmasını istediğimiz son devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin banisi, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya ithaf eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahi ve ya Erhamer Rahimin. İman varsa imkan vardır azmiyle geçmişten günümüze zaman zaman imkansızlıklar içerisinde mücadele veren ve bu vatanı, bu cennet vatanı bize teslim eden tüm şehitlerimize rahmet eyle, merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ecdadını zannetme ki asırlarca uyurdu. Ne zaman bulacaktın o zaman eldeki yurdu anlayışıyla bu yurdumuz için mücadele veren tüm şehitlerimize rahmet eyle, merhamet eyle ya Rabbi. Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarına rahmet eyle, merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda buradaki birliğimizi, beraberliğimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'ın son ordusu olan ki ve inne cündena lehumul galibun, andolsun ki bizim ordularımız galip gelecektir buyuruyorsun. Ya Rabbi, tüm masum ve mazlum coğrafyaların umudu olan, masuma ve mazluma şefkat kanadını geren, zalime aslan pençesini geçiren şu mübarek kahraman ordumuzu karada, havada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bizleri ilelebet kıyamete kadar bu topraklarda hür, özgür bir şekilde yaşat ya Rabbi.
Cümle geçmişlerimize rahmet eyle, hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.